Merhabalar. Bugün Hanimiş sitesinin sahibi Işıl'la beraberiz. Bize rengarenk bir şeyler yapacak.
Evet. Pastalar gibi gene. <laughs> Renkli bir şey yapacağız.
Evet, pastalara benzeyen, evet, rengarenk bir şey yapacağız.
Evet.
Ne yapacağız? Renkli makarnalar yapacağız. Çocuklara, makarna sevmeyen çocuk yoktur ama hani şey yapıyorum. Ben,
Yani bu belki her gün yapmalık bir tarif değil ama doğum günlerinde hani masa ne kadar renkli olursa o kadar çocukların hoşuna gidiyor.
evet,
Öyle bir şeylerde, öyle kutlamalarda yapılabilir.
tamam. Fiyonk makarna düşünüyorum.
Fiyonk makarna, ben de fiyonk makarna düşünüyorum.
Tamam, fiyonk makarnayla. Şimdi ne yapacağız?
Üçe böleceğiz. Üç ayrı tencerede onları haşlayacağız ama işte renklensin diye bu aşamada tencerelere çok azıcık gıda boyası koyacağız. Yani doğal yöntemlerle de renklendirilebilir makarna.
Evet.
Mesela pancarla pembe yapabilirsiniz gibi.
Evet, pancar. Evet, ıspanaklı yeşil.
Ama bu biraz daha pratik ve daha güzel, daha kolay renk veren bir yöntem.
Renkler daha güzel renk olur.
Evet, 3 tane renk seçtim.
Tamam.
Her birine biraz damlatalım.
Tamam.
Ben size renk seçtim ama kapaklarını açmayı unuttum.
Peki.
Sizden de yardım isteyeyim. Siz de onu açın hanımefendiciğim.
Ben makarnamı tutuyorum.
Peki.
Peki, hadi iki.
Bence siz iki işi bir arada yapabilecek beceride bir insansınız.
Yapabilirim tabii. Makarna tutup hem şey yapabilirim.
Tamam. Yine birkaç damla yeşil.
Şimdi evet, birkaç damla yeşil. Hemen şuradan bir kaşık alayım.
Karıştıralım. Buna mavi.
Karıştırayım onu. Evet. Bununla karıştırırsam rengi bozulmaz herhalde.
O kadarcıktan bir şey olacağını sanmıyorum. Bu da çingene pembesi.
Ve birazcık daha pembe koysak daha sanki.
Makarnaya o kadar verim rengini bilmiyorum ama biz normalde pastalarda kullandığımızda böyle çok cart cart bir pembe oluyor.
Evet. Evet, şimdi hepsine avuç hesabıyla bir avuç yeşil, bir avuç pembe, bir avuç mavi, bir avuç daha yeşil, bir avuç daha pembe, fazla fazla, bir avuç daha mavi.
Bir avuç daha pembe. Maviye torpil geçtiniz sanki ama.
Evet, şimdi bakıyorum kalanları. Yani eşit olsun şeyinde biraz pembeye torpil geçiyorum şimdi.
Pembeye torpil geç, evet.
Evet, mavi zaten yeter. Tavada yapıyoruz. Evet, tamamdır.
Bunlar burada.
Şimdi 3'e böldük paketimizi. Bunlar böyle kaynayacaklar. Suların rengi bile süper oldu. Hii, çok heyecanlandım.
O sırada sosumuzu hazırlayabiliriz.
O sırada sosumuzu hazırlayayım. Ben de rengi hani kumaş boyarken tuzla sabitliyorsun ya.
Ha, tuz atmak istedin sen.
Evet. <laughs> Makarnalara rengi sabitlemek için, yoksa tadında yani tuz eksikliği olmasın şeyiyle değil.
<laughs> Rengi sabitlemek için tuz.
Birazcık tuz. Hepsini atıyorum. Efendim.
Bir de böyle yapayım.
Onu niye yaparlar?
Rachel Ray diyor ki efendim onların ülkesinde Polonyalı galiba o da. Ondan sonra efendim şeyler kötü melekler gitsin diye yapıyormuşlarmış.
Polonyalılar mı yaparmış onu? Ben sanki çok bizde de varmış öyle bir şey gibi.
İşte öğreniyoruz diyelim.
Peki.
Sen onları doğra, ben bunu karıştırayım.
Bunlar ne?
Mavi olmuşsun. Onlar kornişon, salata turşusu efendim.
Oldu. Hepsi doğranacak mı?
İşte hepsini doğra. Bazılarını hani üşenirsen.
Yiyebilirsin diyorsun.
Evet. Ben de yoğurt, labne peyniri
Hı hı.
ve mayonezi
Evet.
efendim istediğiniz ölçülerde, yani benim şeyim salatam az mayonezli, az.
Az mayonez koyalım. Peki.
Ondan sonra çok yoğurtlu ve çok peynirli olsun derseniz böyle yapıyorum.
Ben öyle diyorum.
Hı hı. Efendim yok, benim daha çok mayonezli, az yoğurtlu ve çok peynirli olsun derseniz ona göre. Yani buradaki oran tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Öyle hemen çırpıyorum. Sarımsak.
Lütfen. Çok güzel olur.
Evet, hemen koyuyorum.
Her şeye sarımsak çok güzel olur.
Böyle renkli şeyler çok ilgisini çekiyor çocukların, değil mi? Hoppa.
Ben şöyle bir şey fark ettim. Bu pasta yaparken çocuklara da fikrini soruyoruz. Nasıl pasta ister misin yani?
<laughs>
Nasıl pasta istersiniz diye. Özellikle 3 yaş erkek çocukları favorim. Niyeyse 3 yaş erkek çocuklarında böyle acayip bir anlatma şeyi var.
Yok. Ha.
Mesela işte sarı bir otobüs olsun, üzerinden Mickey Mouse kafasını çıkarsın, sağdan başka bir araba onu geçerken önünde polis dursun falan diye böyle.
Hemen şöyle makarnalarımızı göstereyim.
Evet, gayet güzel olacak.
Evet. Ondan sonra
Tamam.
tamam mıdır? Teşekkür ederim. Yeşillerimiz biraz sarı yeşil olmuşlar. Biraz daha çekerler herhalde. Efendim. Maviler de böyle. Evet. Hemen bunu da karıştırıyorum. Sarı otobüs oradan bilmem ne çıksın falan.
Evet, evet, evet. Ama dediğim gibi yani hep bakıyorum, bunu konuşan çocuklar genelde 3-4 yaşındaki erkek çocuklar.
Evet. Kızlar ne yapıyorlar?
Erkek çocukları biraz evet çocuk ayıracağım ama yani <laughs> erkek çocukları daha yaratıcı.
<laughs> Aa, kızlar hep Barbie'li mi?
Yani kızlar genelde evet evet pembe bir şey olsun yeter yani ona, ama erkek çocuklar bir senaryo yazıyor kafasında. Oradan Rambo bir şey yaparken falan diye böyle <laughs> sürekli öyle bir hikaye anlatıyor.
Ha, süper.
Bizim çocuklara da eğitimlerimiz oluyor.
Evet.
Eğitime gelen çocuklar da öyle. Mesela kurabiye süsletiyoruz onlara.
Ha, evet.
Onlarda da erkek çocukları favorim. Mesela yuvarlak bir kurabiye verdiğinde kız üzerine çiçek yapıyor.
Anladım.
Erkekler böyle palyaçolar yapıyor işte ama böyle yaratıklar, canavarlar.
Kız çocuğuyum ben şimdi gördüğün gibi.
Evet, pembeci.
Pembe. Pembe olsun ne olsun. Hemen yeşillere bakıyoruz. Yeşiller de gayet güzel. Pasta yapmak bu kadar kolay değil ama makarnayla hemen renkli renkli böyle 2 dakikada Hemen böyle renkli makarnalarımız oldu.
Evet.
Yeşil. Yeşilin rengi biraz sarı yeşil oldu. Evet, yaprak yeşili tam böyle.
Evet. Yani boya böyle olduğu için.
Gayet güzel. Evet. 12 dakika. Sen diri mi seversin, şey mi seversin?
Diri severim.
Diri seversin. Peki.
Çok çok diri değil ama yani
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben genelde makarnanın rengine baktığımda piştiğini anlıyorum, tamam mı? Şu anda nasıl anlayacağımı düşündüm bir an. Böyle baktım.
direkt yiyeceksin.
Bu olmuş mu diye bir an anlayamadım. Bakacağım şimdi, yiyerek anlayacağım. Şey yapacağım.
Yanma. Fiyonka da bir güzel oldu, renkli renkli.
Şimdi bunlar oldu. Ben ocakları kapıyorum.
Oldu. Kapat o zaman. Şunları da atıyorum içine.
Ha, sen de evet. Peki bir şey soracağım. Hemen bir sürü soru gelecek muhtemelen bununla alakalı.
Hı hı.
Boya. Bunlar nasıl boyalar?
Gıda boyaları. Bunlar iyi boyalar. Evet, yani anneler özellikle mesela çocuklarına boyalı şeyler yedirme konusunda doğru. Yani lüzumsuz yere zırt pırt boya kullanmanın tabii ki muhakkak içinde bir katkı var.
Hı hı.
Zaten böyle paket halinde satılan bütün gıda ürünlerinin içinde ister istemez bir takım katkılar oluyor ama uzun ömürlü olsun diye.
Uzun ömürlü olsun diye. Evet.
Ama yani eğer ki bir Tarım Bakanlığı izninden onayı vesaire adı, sanı, markası belli bir boyaysa bir mahsur yok.
Hı hı.
Yani çocuğun okulun kantinde aldığı bir bisküviden daha fazla bir katkı yok içinde bu boyanın.
Anladım. Sağlıklı katkılar var.
Ama şöyle bir şey var benim rastladığım. Böyle aktarlarda küçük kavanozlar içinde gıda boyası deyince genelde onu veriyor aktarlar. Böyle tozlar var. Toz gıda boyaları.
Evet.
Yani lütfen öyle bir şey alırken ki ben bir kısmının tahlillerinde bulundum.
Hı hı.
İyi sonuçlar çıkmadı. Lütfen hani adını, sanını gıda boyası kullanacak insanlar. Dediğim gibi muhakkak bir yerinde bir izni, işte bir şirkete dair bilgi vesaire olan boyaları kullansınlar.
Ha, evet. Ne belli olmayan şeyleri kullan.
Çünkü evet, yani gıda boyası adı altında gıda boyası olmayan boyalar da satılıyor insanlara.
Ha, çok fena.
Yani buna özendikten sonra böyle özel günlerde, arada bir kutlamalarda bir mahsuru yok böyle boyaların kullanılmasında.
Aa, makarnalarım kaçtı.
Ne oldu? Yardım.
Bir kısmı makarnalarımın kaçtı.
Benim yardım edebileceğim şey, bunu getireyim sana.
Evet. Dur ben şey yapayım şunu.
Ha, onu.
Onu nasıl tutacağımı düşünüyorum şu anda.
Bunu
<laughs> Beraber gidiyoruz.
beraber gidelim.
<laughs> Ben bunu tutacağım, sen onu yiyeceksin. Bunu burada bırakıyorum. Aa,
Bu biraz turkuaz gibi oldu.
evet.
Yeşile bakan bir. Kendi makarnanın sarı ya bak. Sarıyla mavi birleşti, yeşil gibi.
Evet. Hemen bunları biraz yağlayalım.
Azıcık yağlayalım, evet.
Hop. Şununla da. Sen de oradan bir servis kabıyla. Allah. Çok güzel oldular.
Neşeli bir salata olacak.
Evet, neşeli bir salata. Mesela bundan pembe sevgililer günü salatası.
Evet.
Ondan sonra efendim yeşil yılbaşında.
Yılbaşı. Aa, evet.
Evet. Bu da 29 Ekim'de. <laughs> Turkuaz, Türk rengi olduğu şeyle.
Peki.
Efendim. Evet. Şimdi nasıl yapsak?
Yeşille başlayalım diyorum ben.
Yeşil, pembe, mavi mi?
Ve mavi. Evet.
Tamam.
Hemen döküyorum.
Hepsini alacak mı? Bütün makarnalarımızı alacak.
Alır.
Tamam.
Evet, bu bir. Tencereleri de aynı sırayla üst üste koyuyorum. Bunun sapı sıcak. Hemen.
Güzel eşit dök bir yere.
Peki. Korktum şimdi, o yüzden sana bırakıyorum içinden şey yapma kısmını. Aralarına keşke yoğurt dökseydik.
Artık.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Olsun, üstüne yaparız yoğurdunu.
Tamam, zaten öyle. Ay çok güzel oldu. Hoppa. Peynir.
Güzel bir renk oldu bu mavi. Ben en az maviyi beğeniyordum koyarken biz ama şimdi sonuçta hoşuma gitti.
Evet, bu çok güzel oldu. Süper oldu. Evet. Şimdi de üzerine onu gezdiriyoruz. En üstü de beyaz. Yandan muhteşem gözüküyor. Bu arada mavi ile pembe karışıp aşağıda morlaşmaya başladı bazıları. Ben yan taraftaki şeyi görüyorum.
Sen evet, an be an.
Evet.
Ama bir kaşıkla yayalım üstüne.
Oo. Ben seyrediyorum. Bundan sonrasını sen ilgili yaparsın. Al kaşık. Kendime servis tabağını da getirdim hemen. Aslında orada şey yapabiliriz.
Ben zaten çok severim makarna salatasını.
Süper oldu.
İlla bunu renkli yapmaya gerek yok. Şu sosla herhangi bir makarnayı da birleştirip lezzetli bir şey yapabiliriz.
Evet, hiç fark etmez. Bu hani birazcık eğlenceli kılmak için işi.
Kapatamadım şuradakileri artık biraz.
Boş ver, onlar öyle kalsın. Ben şimdi ona bak.
Onlar öyle kalsın. Peki. Şimdi bizim gene pastacılıkta kullanıyoruz ama şekerli değil bunlar, tatlı değil. O yüzden mesela ekmek hamurun içine falan da katılıyor. Böyle renkli parıltı pulları var.
Öyle mi? Niye benim bunlardan yok?
Senin bunlardan olsun. Oldu. Artık senin bunlardan oldu.
<laughs> Yaşasın.
Al arkadaşım.
Ekmeğin içine koyarım ben şimdi.
Mesela hayır, mesela poğaça yapıyorsun diyelim ki. Poğaça hamurun içine katıp pişirip çıkardığında erimiyor.
Evet.
Poğaçayı yerken içinden böyle tane tane simler gözüküyor. Çok havalı değil mi? Evet, bence de çok güzel. <laughs> Bunları da serpip kullanabilirsin. Buyur.
Bunların her renginden alacağım ben.
Karışık döküyorum böyle.
Evet.
Çok güzel pembesi, sarısı, altını, gümüşü, öyle renkleri de var.
Aa, ben her renginden alacağım bunları.
Bu tarafa da.
Bak, bir de bir şey söyleyeceğim. Boyadığımız mavi bak bununla aynı renk oldu.
Aynı renk çıktı neredeyse.
Süper oldu.
Kırmızımız da olsaymış tam olacakmış ama neyse artık.
Evet. Aa. Bugün benim doğum günüm olsaydı keşke.
Mum koy. <laughs>
<laughs> Çok güzel oldu. Ben de serpeyim birazcık. Ama benim zaten alttaki mavi olduğu için çok şey yapmadım. Sarı daha güzel.
Ellerine sağlık.
Evet, biz bunu yemeyeceğiz. Böyle saklayacağız. Baksana renge.
Belki daha derin uzun kapta karışmaz bu.
Evet.
Peki.
Yiyecek miyiz?
Hadi yiyelim.
Peki. Ben sana çatal getiriyorum. Sen tabağa servis yap.
Ben bunu nasıl servis yapacağım bilemedim yalnız.
Ben de hiç bilmiyorum.
Kıyamadım şu an.
Evet, şu anda hiçbir fikrim yok. Boş ver. <laughs> Evet.
Daldıracağım artık kaşığı, yapacak bir şey yok. Bol turşulu tarafına istiyorum ben mümkünse.
Evet, tamam. Sen
Gökkuşağı.
Bir şey söyleyeceğim. Karışık ki.
Ha, ismi de gökkuşağı makarna olabilir bak.
Gökkuşağı makarnası olabilir bunun.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten rengarenk tabakta bak böyle karışıkken bile şey yani dağılmasının hiçbir şeyi yok.
Karışıkken de güzel oldu. Evet.
Sakıncası yok. Evet. Yeter mi?
Ne istedim? Bir de mısır serpmek istedim üzerine.
Evet. Mısır da güzel olurdu. Sarı sarı.
O da renkli, evet, sarı sarı içinde.
Evet. Tamam, bu kadar yeter herhalde.
Kafi.
Allah. Çok güzel oldu. Çocuk gibi sevindim ben. Farkında mısın? <laughs>
Ama sosu da çok başarılı. Sarımsak çok güzel.
Hı hı. Hı.
Güzelmiş.
Bir de ılık ılık. Efendim, bu lezzetleri evinizde de yapabilirsiniz diye bizim size hediyemiz var.
Aman aman. Fiyonk da var mı içinde?
Var tabii ki.
Tamam o zaman peki.
Aşk olsun.
Teşekkür ederim.
Süper oldu. Ellerine sağlık diyorum.
Senin de ellerine sağlık.
Ay, yaşasın. Hadi devam edelim.
Hadi.
Bırak sen onu.